Abi Hyperloot alanına atlıyorum. Lütfen fazla insan atlasın. Kurban olayım pubg Mobile. Geldim aşkım, geldim. 6x mükemmel bir sprey geldi, gördünüz mü orada? Anasının nikahı lan! Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte PUBG Mobile'da solo vs squad bir şekilde Hyperloot alanına atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle yapsam olur mu? Olmaz. Olmadı. Olmadı. Bu arkadaş benim kilimi mi çaldı? Galiba bu arkadaş benim kilimi çaldı. Evet, sniper'ı vurduk. Havada sniper'la bir kişiyi vurduk. Bunlar artık normal hareketler arkadaşlar. Bunlar artık video başlığına falan oraya buraya yazmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Klasik hareketli. Klasik ben yani.
Ay götüm.
Havada düşman vurunca artık sevinemiyorum. Çünkü yeter. Ben M4'le MK98'de yeter kardeşim.
Nigga wanna see me.
Şuna da vuruyorum. Ne? Abi bak, bak pingi var, pingi. Pingi var, pingi bak. Bir anda orada geri ışınlan, gördün mü? Ben ne yapıyorum bu arada ya? Oğuzhan! Kendine gel aşko. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Aşko öyle havada vurulur mu adamlar ya? Yola dümdüz yürürken ben öylesine dedim ki abi bunu normal vuracağım şimdi dedim. Tak diye vurdum. Böyle şey olmaz. Olmaz, kurbanın olayım, olmaz. Kıskanırlar. Yapma. Yapma. Abi yan taraflarda sıkanlar da var. Önümde ateş edenler de var. Ben anlamadım nereye gideceğimi, gerçekten anlayamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar video like'ları için sizlere çok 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 teşekkürlerimi sunuyor, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Desteklerinizden ötürü. Şimdi şunları vuralım. Oo, işaret fişeği mi? İşaret fişeği var ama mermisi yok. Nedendir ki? İşaret bir şeyi var, bir şeyi var, mermisi yok. Sol tarafımdan sıkanlar da var. Sağımdan da sıkanlar da var. Nereye gideceğimi şaşırmış durumdayım. Sağımda düşman var. Bu bir. Bu bir aga. Adam önümde. Eğildim. Oğlum eğildim. What the
Eğildim.
Ağlama hadi oyna.
Gel. Oo, bak ne diyorsun? Aa, ne güzel yerde doğdum lan bu arada. Geldim geldim. Geldim. Geldim aşko, geldim.
Geldim aşko, geldim. <laughs> Oğlum ben çok şanslı bir insanım bu arada. Niye öyle oldu? Bir anda burada bak, böyle bir şeyin imkanı yok arkadaşlar. Direkt burada doğamazsın abi. Tamam mı? Önümde düşman var, onu ben bir vurayım abi. Önüme bak. Nasıl gözüküyorum gene ya? Abi şöyle bir tane bomba, bir tane bomba şart, bir tane bomba oraya şart, bir tane bomba oraya şart. Arkamda düşman mı var? Bom! Çok güzel. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bot, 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 bekle, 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 bekle. Hop. Tamam, ben adam akıllı, adam akıllı şeyler yapıp geliyorum abi. Bir saniye arkadaşlar. Ben şu anda oyuna gerçekten full konsantrasyon veremiyorum. Bir sıkıntımız var. Her yerden ateş sesi geliyor. Ben vallahi şaşırdım. Kafayı yedim. Tırlattım. Ne yapmayın? Gözünüzün yağını yiyeyim ya.
Dellendik fıttırdık.
Şimdi burada ateş sesi var. Buraya geldim. Düşman nerede? Bilmiyorum. Oğlum bir dakika. Nereye gidiyor bu? Aga. Neredesin? Aha gördüm. M762 6x spray. M762 6x spray bir tane daha atıldı. Sol taraftaki düşmanlara artık gideceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, şu önümdeki lootları şimdi toparlıyorum. Hızlı bir toparlama seviyesi, hızlı bir toparlama sürecinden geçiyorum. Geçtim. 9 leş. Manyak starting. Güzel atlamışlar. En azından buraya insanlar atlamış abi. Bak onu gördüm ya, çok mutlu oldum gerçekten. Şimdi böyle ilerliyorum. Benim diğerlerini görmem lazım. Benim diğerlerini bulmam lazım. Sağımda da ateş var. Önümde de ateş var. Nereye sıkacağımı, nereye döneceğimi şaşırdım. Gerçekten ya. Bak gerçekten nereye gideceğimi bilemiyorum ya. Tamam, ellemiyorum abi, ellemiyorum. Tam açığa çıkmasını bekliyorum. Merak etmeyiniz, merak etmeyiniz. Onu şimdi bir bomba şovu hazırlıyorum ona bir tane. Bum. Onu da aldım abi. 6x mükemmel bir sprey geldi, gördünüz mü orada? Bunu da aldım. Onu da aldım abi. Sorun yok. Sorun yok. Çok güzel. Heyecan yok.
Heyecan yok.
Tamam. 12 leş. Abi.
Sakın heyecan yok. Ananızı.
Mükemmel bir başlangıç. Mükemmel bir poaching startup'ı. Eyvallah, teşekkürler. Oğlum çok mutlu oldum bak. Bu maçı kesin kazanmam lazım. Atlıyorum 15 leş alıyorum, maç bitiyor. Atlıyorum 15 leş alıyorum, maç bitiyor. Düşman bulamıyorum. Bu maçın gerçekten güzel bitmesi lazım. Hızlı bir startup yaptık abi. Sizlerle birlikte. Şu kardeşimizi de alalım. Ben alamadım. Oğlum o ne tavaymış be. O ne tavaymış be. Bir alamadım. 6'yı artık 3'e çekelim abi. Gel senin bir loot'una bakalım aga. MK'yı almayacağım. Alabilirim lan. MK'yı niye almıyorum lan? Alayım, alayım. Alayım, bana da bir değişiklik olur ya. İçim geçmiştir. Gel abi şuradan MK'yı bir alalım. Al şu MK'yı. Aynen öyle. Aynen öyle. Bunu otomatik modu al. Şundaki uzun hızlıyı da buna tak. Bu arada gençler, videomuza hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz YouTube'umuzda ufak bir erişim problemi çekiyoruz. Önerme sorunu çekiyoruz. Siz like atmaya başlamadan önce video önerilerimiz %10'du. Like atmaya başladınız, %3'e kadar düştü.
Bende YouTube algoritması bir tık ters çalışıyor galiba, öyle düşünüyorum. Ama siz yine de bir yorum, bir de like yapıştırırsanız canınızı yerim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar desteklerinizden dolayı şimdiden. Elinize emeğinize sağlık. Ben buraya girdim. Hoppa. Tamam. Hazır ve nazırsanız ben Pochinki'den çıkıp Toki'ye doğru ilerlemek istiyorum abi. Yeniden doğma hakkım yok. Yeniden doğma hakkım yok. O yüzden birazcık sakin davranmam lazım. Benim de sakinim ne kadar sakin bilmiyorum. Hızlıca çıktım buradan. Adam gözükmemekte. Gel şimdi bir de Toki'nin... Aha adam. Oğlum o neymiş lan? Abi güzel de ufak bir problem var bence ya. Dur bir dakika. O neyin problemi? M762 problemi abi. M762 problemi oğlum. Tamam aldım onu. Problem yok. Aa bu benim vurduğum. Bu benim vurduğum Ceren. Hangi Ceren? Ten Ceren. <laughs>
Dalağını s**eyim senin ha.
MK ile bizde olsun abi. Problem olmasın. Şimdi bunun üstüne çıkanları mı yakalamalıyım yoksa Toki'den mi bakmalıyım? Çok arada kaldım. Sağa baktım yok. Sola baktım yok. O zaman gel bir yukarı çıktım. O zaman gel bir yukarı çık. Oha adam varmış. <laughs> Aga adam varmış, görmedim. Atlasam geri çıkarım bu arada. Ben atlasam geri çıkarım. Aynı yere gider o adamı da vurur gelirim arkadaşlar. İyi izleyin. İyi izleyin ya bir dakika. Aynen tam ortasında abi. Şunu ben bir alayım abi. Bunu da aldım abi. Çok güzel. Seni arkadaşını sen niye kaldırmıyorsun? Arkadaşını niye kaldırmıyorsun oğlum? Yazık değil mi? Günah değil mi? Arkadaşını bir kaldır ya. Bak senin için ta aşağıya indim, geri geldim aşağı, şimdi geri yukarı çıkıyorum. Aa çıkamıyorum. Aa hareket ediyor, gidemiyorum. Neyse dur öbür taraftan geri çıkarım ben. Sorun yok. Bak görüyor musun? Arkadaşını kaldırmadın. Kaldırsaydın her şeyin farkında olacaktın ya. Bak görüyor musun? Gitti. 16 leş kalan 40. Gene her zaman dediğimiz gibi. Ki rekoru mu geliyor acaba? Şu anda kafamı yukarıya kaldıracağım ve video kaydı açık mı ona bakacağım. Açık değilse çok gülerim. Açık tamam. Ufak çapta bir kalp krizi yaşadım. Çünkü bir kere başıma geldi. 25 kilo aldım. 6 saat video çekiminden sonra 25 kilo aldım. Kafamı yukarı kaldırdım ve video kaydı yok. Kaydı başlatmamışım. Aynısı olsaydı gene oturur ağlardım büyük ihtimalle. Tamam buraya geliyor. Tamam. Aşağı tarafta adamlar var mı onlara bakalım bir de. Oy! Allah'tan girmemişiz lan, dur dur.
Abi bir dakika, burası hem alan dışı, burası hem alan dışına gidiyor artık. Benim soldaki piramidin olduğu yerlerin oralarda gezmem daha güvenli, daha sağlıklı olur. Abi sana şöyle bir şey yapacağım müsaadenle. Bunu yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü canımın her damlası şu anda benim için çok önemli. 16 leşim var. Ölmek istemiyorum. Dün video gelmemesinin sebebi Instagram'dan takip edenler biliyor arkadaşlar. 16 leş alıyorum, video bitiyor, olmuyor. 18 leş alıyorum, bitiyor, olmuyor. 20 leş alıyorum, olmuyor, sarmıyor. Videolar beni kesmiyor yani. O yüzden sizi de kesmez diye atmıyorum. Ama bu video kesecek gibi gözüküyor. Dur bakalım. Düşman bulamıyorum abi. Düşman bulsam kill çıkacak. Yok. Yok abi, ben bulamıyorum düşman. Yani bir sıkıntı var yani bende, anladın mı? Nerede olabilirsiniz ki yani, anladın mı? Ya Georgopol Container'lar. Aha önümden bir motor. Aha önümden bir motor. Tamam. Beyaz. Beyaz tül, kırmızı tül. Aa, bu çok ses çıkartıyor Firavun bak. Bak Firavun yine çok ses çıkarmaya başladı. Benim ayarlarımla oynanıyor şu an. Reload abi. O adamı lootlamak istiyorum da bir yandan, bir yandan istemiyorum da. Çünkü birazcık gereksiz bir alan, ölebilme ihtimalimiz var. Gene fazla ses, gene çok ses, gene çok ses, gene anında yukarı çıkman var mı lan bu arada birisi? Abi kimseyi görmüyorum. Araba oralarda durmuş ama. Arkadaşlar buraya geldiğinizde sessiz olmanız lazım ilk başlarda. Bu çok önemli. Adam onun çatısına çıkmış. Adama o kadar güzel bir yer vermiş ki oyun. Tamam. Şimdi Hüseyin'i orada kaldıracaklar arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum. Aa, etrafımda çok adam var. Etrafım şu an çok... Yani ölümden çıksam arkamdaki beni vuracak. Birazcık oynaşacağız arkadaşlar. Abi ya şu an nereye gitmem gerektiği konusunda herhangi bir fikrim yok ya. Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Bak burası gerçekten şu an kurtlar sofrası. Ciddi manada kurtlar sofrası şu anda. Burası Kurtlar Vadisi pusu. Şu an. Oradan bir korku mu yarattık? Yarattık da. Abi ya buradan ineceğim ya buradan ineceğim yani, anladın mı? Burası şu an ya adamların bana rushlamasını beklemekten başka bir şansım yok. Neden? Eğer ölüm boş olsaydı arkama rushlarım. Şimdi ben ölüme buraya çıkayım diyeceğim, arkam vuracak. Arkama çıkayım diyeceğim, hemen şu çocuk şu sol üst taraftaki aradan beni vuracak. Ya şu an bok gibi bir konumdayım anlayacağınız. Ya benim burada doğmamam lazımdı ya. Abi siz benim yerimde olsanız ne yapardınız? Normalde şimdi yorumlarda ben olsaydım rushlardım, ben olsaydım şöyle yapardım falan filan diye yazan arkadaşlar olabilir. Eskiden olsa rushlardık, sorun olmazdı. Ama şimdi herkes oyunu biliyor. Mesela soldaki adamı vururum ama vuracağım.
Sol üstte dikkat etmem lazım sadece o kadar. Bak sol üstte çok dikkat. Sol üstte çok dikkat. Abi rushlıyorlar. Bunu da aldım. Tamam şu an ben burayı açtım abi. Ben buranın artık bloğunu açtım. Kanka senin burada falan pusmuyor değil mi? Tamam çok iyi. Burası 2'ymiş. Okey. Bir dakika ben bu agalarımı bir lootlayayım mı? Bak arka tarafımda ayak sesi duymadım. Dedim herhalde zaten bu adam gitti. Gittiğini duyduğum andan itibaren rush'ı koydum abi. Zaten böyle de olması gerekiyor. Şimdi bu adamın gittiğini duyduk. Şuradan ben bir 50-80 mermisini ben bir alayım mı? Ya da dur şöyle yapalım. Şurayı bir lootla abi. M416 6x şunu bir 3'e çekelim. Şunda zaten 3 takılı. Okey bak şu anda benim bütün kilidim açıldı abi. Şu an artık düşmanları da görebilir. Rush bile atabilir durumdayım aslında. Sadece adamları görmem yeterli benim bunun için. Mesela diğer tarafındaki adamlar ne oldu? Aynen hala oradalar abi. Tamam mı? Hala o taraftalar. Hala buraya gelebilen insanlar olabilir. Orta tarafta çok büyük bir pusu var, onu biliyoruz. Orta taraf labirent olduğu için arkadaşlar orta tarafa girenin canı çıksın oynanıyor. Orta tarafa girdiğiniz anda ölüyorsunuz. Videonun başlığı da bu oluyor direkt. Bunu bastım. Yan tarafıma göstermiyorum kendimi. Dur MK'yı geri ver. MK'yı geri ver. Orta taraf bitti mi? Abi orta tarafa geri girdim. Sağıma soluma çok iyi bakmam lazım burada. Tamam burayı da hallettik. Şimdi kaldı diğer taraf. Şimdi ben o diğer tarafa nasıl gideceğim abi biliyor musun? Bak şimdi. İyi izle. Buradan geri geçiyorum. O oynadığım yerden geri oynamam lazım benim. Çünkü yoksa bunlar bana sıkıntı yaratacak insanlar. Sağımda da adam olması lazım. Sol tarafımın neresinde? Burada mı yoksa odanın içinde mi? Onu bilmiyorum. Çünkü burada ses bir tık bug'lı geliyor abi. Aynen odanın içerisinde. Odanın içerisindeki bir noktada abi. Şöyle bir şey yapsam. Tamam mı ilk başta? Sonra şöyle ilerletsem kendimi. Hani orayı yaktım ya. Hani oradan gelemez babında bir yanıştı o. Alan geldi. Okey. Güzel, güzel kaçış abi. Arkadaşı da orada abi. Boost'umu basacağım. Sorun yok. İlkel suyum da var. Tamam okey. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Alana mı öldün? Aa Kobra'ya öldü. What the f... Abi ben buradan niye çıkamıyorum? Kobra bir saniye bekler misin? Ben buradan çıkmam lazım. Abi niye çıkamıyorum? Niye böyle oldu? Ha ayrıl. Anasının nikahı! Lan! Aa! Oğlum ben bayağı gitmişim.
Sorun yok, sorun yok Oğuzhan, sorun yok. Gidersin ya. Gidersin, suyun da var, şeyin de var. 1200 metre ve son alanlar. Gidersin Oğuzhan. Oğuzhan bagin de var önünde. Her şey harika abi senin için. Her şey çok iyi. Ulan o çocuk nasıl kobrayı öldü ya. Azıcık canı varmış, o da gitti kobrayı öldü ya. Gel abi, 21 leş 16 kalan. Yukarıda birazcık oyalandık ama kill sayımı riske atamazdım arkadaşlar. O yüzden bunu yapmak zorundaydım. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. İlkel suyun da var. Şak diye içeceksin ilkel suyunu. Kaç saniye? 4 saniye. Tamam abi. Tamam, problem yok. Büyük medin de var. Büyük medin de var. Abi sen buradan alana giremezsin diyenler bir. Buradan alana girersin, içinden de çıkarsın diyenler de 2 yazsın. Araba bulamasaydım bu iş.
Ana avrat hepsinin anasını.
Abi hadi ben salam. Tamam mı? Hadi ben salam. Firavun ta oradayken atladım bla bla bla. Oğlum sen de mi Firavun'daydın lan? Abi hayatımda büyük ihtimalle ilk defa alana 1000-1200 metre uzaktayken bir düşmanla fightladım. Daha doğrusu fightladım denemez. Sırtımdan vuruldum. Sırtımdan bıçaklandım anasını satayım. Bir Türk tarafından sırtımdan bıçaklandım. Ben de diyorum ki abi hayli hayli girersin. Abi hayır giremezsin alana falan diyorum. İnsanlar ne bilecek 1200 metre alanın dışında bir rakip tarafından sırtımdan bıçaklanacağımı. Ah be. Ah be. Oğlum şu an acayip üzüldüm lan. Abi 3181 hasar. 3181 hasar, 21 leş. Geriye kalan 18 kişi vardı ya da 16. Beni adamdan saymasaydın 35 kile kadar gidilebilecek mükemmel bir maçtı. Ama
Doğru gitsin bu hayat.
biz Firavun'da çok bekledik ya. Biz gerçekten Firavun'da beklemememiz lazım. Ama alanın içindeki Firavun'daki arkadaşlar da bir arkama pusan oluyor, bir üst tarafa pusan oluyor ve kilit açılmıyor abi hiçbir zaman. Mekanizma açılmıyor. Bunu benim bir şekilde çözebilmem lazım. Onu da şu şekilde yapacağım. Ben bir sonraki videolarda ne yapacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ben PUBG Mobile oynarken konuşma gerçekleştirdiğimde şeyimi toparlayamıyorum. Oynayışımı toparlayamıyorum. Bu bir bahane olarak değil. Çünkü bunu çok kez yaşadım. Normal kamera kaydı da açık, video kaydı açıkken PUBG oynadığımda çok iyi oynuyorum. Yani böyle çok iyi oynuyorumdan kastım çok iyi rush atıyorum. Hani önümdeki adama ölsem de aman zaten sanki videodayım. Hani aslında video kaydındayım ama konuşmadığım için YouTube'a atmayacağımı düşünerekten öylesine video kaydına giriyorum. Rush atıyorum, ta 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 hallediyorum. El olmadı bundan sonraki videoyu da şu şekilde yapalım. Ben kamera kaydını açayım, normal bir video giriş yapayım. Ondan sonrasında susayım ve sadece rush atarak oyun oynayayım abi. Ara ara yerlerde falan filan konuşurum. Bu şekilde bir video da yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoluk da bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Bay bay.